Hayırlı günler diliyorum öncelikle. Keşan Belediye Başkan Yardımcısı Yakup Balcı ve Keşan Belediye Başkan Yardımcısı Nuran Uslu adına tüm halkımızı selamlıyorum. Toplantımızın ve canlı yayınımızın amacı ve e, sebebi, bu arada arkadaşlarımı da size tanıtmak istiyorum. Tüm Bel-Sen Başkanımız, belediye memurlarımızı temsilen Başkanımız Bedri Bey, Bedri Karabey, e, kadrolu işçilerimizi temsilen DİSK temsilcisi, işyeri temsilcimiz Kamil Tunca, e, taşerondan geçip de e, hizmet alımı işçilerimiz olan kadromuzdakilerin temsilcisi İbrahim Özçakır, işyeri temsilcisi. Doğal olarak üç tane sendika temsilcimizin sorumluları ve başkanları ve dünkü soru önergesine muhatap kılınan başkan yardımcıları Keşan halkına dünkü soru önergesiyle ilgili birkaç şey söylemek istiyoruz. Öncelikle tüm halkımıza tekrar selamlarımı iletiyorum. Şunu söylemek istiyorum. Dün yaptığımız meclis toplantısının sonunda Cumhuriyet Halk Partisi Meclis Üyesi Aladdin Öztürk adına verilen bir yazılı soru önergesinde Keşan Belediyesi ile sanki iş yeri çalışanlarının temsilcileri ve sendikaları ile e, aralarının bozuk olduğu, anlaşmazlık halinde olduğu gibi birkaç maddeden geçen bir soru önergesi var. Soru önergesinde aynen niye bu açıklamayı biz yapıyoruz Nuran Başkanım'la birlikte? Aynen ikinci maddede şöyle diyor. Bu görüşmeler esnasında sendika yetkililerine başkan yardımcıları tarafından mevcut sendikadan istifa etmeleri, aksi halde sözleşmenin imzalanamayacağı ve üye kaybına uğrayacakları tehdidi yapıldı diyor. Bunu soru olarak tabii soruyor. Biz de bu işin muhatapları olarak bugün canlı yayın yapmak istedik. Hem kendimizi çalışanlarımıza hem de Keşan halkına anlatmak istedik. Geldiğimiz noktada her sendika konuşmasında, anlaşmasında herhalde beşer veya altı tane sendika görüşmesi yaptık. Ayrı ayrı hem memurlarımızla hem işçi kardeşlerimizle.
Civardaki ve etraftaki belediyeler gibi hiçbir tanesi e, anlaşmazlıkla sonuçlanıp da hakem kurumuna gitmedi. Burada belirtildiği gibi. Hepsi kendi aramızda günlerce sürdü belki anlaşma konuşmalarımız. Zaten amacı da budur bu işin. Konuşa konuşa yapılması gereken bir işti. Nuran Başkanım da ben de bu işe başkanlık yaptık dönem dönem. Burada bahsedildiği gibi kavgalı gürültülü hiçbir şey olmadı. Bilakis özellikle bizim e, üç yüze yakın çalışanımız olan, DİSK'e bağlı olarak çalışanımız olan, aralarında inanılmaz bir sosyal denge patlat, ayrıcalığı olan çalışanlarımızın hemen hemen iki yüz seksen tanesini de bizim dönemimizde hem maaş iyileştirmesi yaptık hem de maaşlarının dışında e, branşlarına göre de ayrıştırarak yerlerinde çalışmalarını sağladık. Buna keza aynı şekilde kadrolu işçilerimizde de herhalde tahminim iki sözleşme yaptık. Hiçbir tanesinde sıkıntı çıkmadı. Memur arkadaşlarımızda da çıkmadı. Buna rağmen bize atılan suçlamaları ne Nuran Başkanım ne ben kabul etmiyoruz. Şimdi ben burada biraz sözü Nuran Başkanımıza bırakmak istiyorum. Sonra muhatapları bu konuda baskı gören arkadaşlarımız da bu önergeye göre burada zaten temsilcileri. Eğer bizden yana bir baskı görüyorlarsa bunu canlı yayında kamuoyunda paylaşacaklardır. Buyurun Nuran Başkanım.
Şimdi başkanım, ben daha önce de on beş yıl belediye başkanlığı yaptım. Bu soru önergesini veren meclis üyemiz Aladdin Öztürk'le de çok sözleşme imzaladım. E, ve kendi döneminde bu bölgede en iyi işçi haklarını veren belediye başkanı olarak verdiğim halde öyle belediye başkanları vardı kendi siyasi görüşündeki arkadaşlar. Çalışanlarına asgari ücret bin beş yüz lirası yedi yüz lira çalışan çalışır, çalışmayan çeker gider diyenleri hiç haber yapmadılar. Sendikacının görevi, buradaki sendikacı arkadaşlarım da var. Çalışanların en iyi sosyal haklarını almak için uğraşırlar. Ama bazıları da bunları siyasi basamak olarak bir yerlere gelmek için kullanırlar. Ben defalarca sonra ben on beş yıl belediye başkanlığı yaptım. Hangi işçisine sorsan hangi işime baskı yapmışım? on beş yıl hiç öyle bir şeyinde öyle bir baskı olmamıştır. Burada da olmamıştır. Buraya geldiğimizden beri de çalışanlarımızla beş defa sözleşme imzaladık. Bölgemizdeki en iyi ücretleri biz verdik çalışanlarımıza. Çünkü biz çalışanlarımızla bir aile bütünlüğü içinde bir aile şeyinde çalışıyoruz. Hep onlarla beraber çalışıyoruz. Onların en iyi hakları almasını sağlıyoruz. Çünkü çalışanların huzurlu olursa, yani haklarını düzenli alırlarsa huzurlu olurlar, işe, işe de verimli olurlar. Onun için bugüne kadar hiç öyle bir şey yapmadık, baskı da yapmadık. Başkanımız da bize bu konuda hep tembihlemiştir. Kesinlikle böyle bir şey olmamıştır hiçbir zaman.
Alın terinin kıymetini bilenlerdeniz çok şükür. Ama eğer öyle bir şey varsa da is, ismini de söylemesi lazım. Zan altında kimseyi bırakmaması lazım. İşte başkanlarım burada. Üç, bütün sözleşme görüşmelerine hep beraber oturduk. Hepsinde beraber gittik, görüştük ve bölgenin en güzel sözleşmelerini yaptık. Ama acaba, şimdi Alaaddin Bey, ben şimdi şunu sormak istiyorum. Şimdi bizim böyle bir düşüncemiz yok, böyle bir baskımız yokken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Akiş'e bağlı Hizmet İş Sendikası'nda iki bin beş yüz kişi çalışırken bunları Türk İş'e geç, geçirirlerken, Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde iki bin beş yüz kişi aynı geçirirlerken, Antalya Büyükşehir'de üç bin kişi geçerken, Küçükçekmece Belediyesi'nde bizim belediyemiz hepsi iş, işçileri değiştirdi. Siz ne değiştirmiyorsunuz ki bize acaba kafamızı mı karıştırmak istiyor, işçilerimizi bizi, çalışanlarımızı bizi karşı karşıya getirmek mi istiyor? Ben de kendisine bu soruyu sormak istiyorum. Hiç böyle bir niyet yokken, hiç böyle bir baskı yokken ve biz çalışanlarımızla böyle güzel sözleşmeler yaparken haklarını onların ve geçmiş dönemdeki haklarını bile başkanın maalesef sorumlu, geçmiş dönemdeki haklarını bile verdik. Var mı alacaklar arkadaşlarım? Yok. Ki biz böyle güzel sözleşme imzalarken böyle bir şey tam sözleşme döneminde gündeme getirmek buradaki sendika temsilcilerimizi zor durumda bırakmaktır. Bunu neye böyle bir şey yaptı anlamış değiliz. Ben sözü sendika
Evet. Şimdi Nuran Başkanım da konuyu çok iyi bahsetti. Ee, aslında konunun muhatapları başkan yardımcıları olarak biziz. Bize çünkü bir atıfta bulunuluyor burada. Ama esas konunun muhatapları bu üç arkadaşımız ve temsilci başkanlarımız ve işçiler ve memur arkadaşlarımız. Aslında sözü onlara bırakmak lazım. Çünkü baskıyı gören, bu da söylenene göre e, onlar, buyurun önce Bedir Başkanım'dan başlayalım. Bedir Başkanım da konuya hakim.
Şimdi bizim memur e, sendikası temsilcisi olarak kimseden böyle bir talebimiz olmadı, baskı gördüğümüze dair. Zaten böyle bir baskı görmüş olsak e, biz kendimiz tepkimizi gösteririz. E, yani e, uyum içinde çalışıyoruz. Tabii ki e, bazı fikir ayrılıklarımız, görüş farklılıklarımız olacak. Bu da işin doğasında var ama hiçbir zaman birbirimizi kırmadan, üzmeden e, yaptığımız e, şimdiye kadar olan toplu sözleşmelerin en güzel iki tanesini yaptık. E, ve e, şimdi yine tam toplu sözleşme yapacağımız bir dönemde böyle bir şeyin olması açıkçası bizi üzdü. E, ama e, olsun, biz yine şimdiye kadar nasıl uyum içinde çalıştıysak, e, konuştuysak e, ben bir sorun görmüyorum. E, kısa süre içinde de bu görüşmeleri yapıp yine en iyi şekilde güzel bir toplu sözleşme yapacağımıza inanıyorum.
İnşallah. Evet. Ee, Bedri Bey'den sonra bir de Kamil Bey dinleyelim konu hakkında.
Değerli belediye başkan yardımcılarım, sayın başkanım, iş yeri temsilci arkadaşım ve basın mensupları hoş geldiniz. Ee, Keşan Belediyesi'nde on dokuz yıldır kadrolu işçi olarak çalışmaktayım. Su ve kanalizasyon işlerinde hala devam etmekteyim. İki yıl önce e, DİSK Genel İş Sendikası ile Keşan Belediyesi arasında yılbaşında bir toplu iş sözleşmesi imzaladık ve hala devam etmektedir. Bu toplu iş sözleşmesinde doğan bütün haklarımızı zamanında ve gününde almaktayız. Bununla ilgili hiçbir sıkıntımız ve şeyimiz yok. Çalışan arkadaşlarımızla çarşamba günleri sendikal izinlerimiz var. Çarşamba günleri iş yerlerinde bütün iş yerindeki arkadaşlarımızı dolaşıyoruz. Ve bununla ilgili herhangi bir yönetimden sendikal olarak bir değişiklik yapılmasıyla ilgili veya sendikal haklarımızın kaybıyla ilgili hiçbir yöneticimizden ve iş yerindeki birim amirlerimizden böyle bir e, talep ve hiçbir şey duymadık. İşçi arkadaşlarımızdan da herkes gününde ve zamanda işlerine saatlerinde geliyor, çalışıyorlar ve işlerini, ekmeklerini evine götürmek için burada mücadele ediyoruz. Biz de bu arkadaşların iş yerlerinde yedi yıldır da bu iş yerinde iş yeri baş temsilcisi olarak görev yapmaktayım. Ee, hiçbir arkadaşımız e, böyle bir baskı altına girmedi yani. Başka da bir şey söyleyecek şeyim yok.
Evet.
Teşekkür ederim.
İbrahim Bey.
Merhaba öncelikle. Biz kanun hükmünde kararnameyle iki Nisan iki bin on sekizde kadrolu personel olarak, yani şirket personeli olduk. Ee, o günden sonra sözleşme hakkımız tanındı. Ee, belediye personeli olarak da. Ee, onun üzerine şu an Keşan Belediyesi'nde yeni yönetimimizle beraber Mustafa Başkanımızla iki tane sözleşme, üç tane sözleşme imzaladık pardon. Ee, iki bin on dokuzun Mayıs'ında birincisini imzaladık. İkinci iki bin yirmide ve yine bu sene Ağustos ayında bir tane daha imzaladık. E, açıkçası bizde çok ciddi anlamda ilk geçiş döneminde, kadroya, personele geçiş döneminde çok ciddi gelir adaletsizliği vardı. E, daha önceki asgari ücretin yüzdeliklerinden kaynaklanan. Bunların çoğu ortadan kalktı. Başkanımın da söylediği gibi yani şu an e, üç yüz personel olarak çalışıyoruz. üç yüz personelin ortalama iki yüz yetmiş iki yüz seksen tanesinin maaşı birbirine çok yakın. Sadece kendi aralarında yaptıkları işe göre ayrımlar var. Yani biraz daha ağır işte çalışıyorsa ufak bir farklar var. Yani o yüzden oldukça güzel toplu sözleşmeler imzaladık ve bunlarla birlikte yani herhangi bir sendika değiştirme vesaire herhangi bir baskı altında kalmadık yani. O yüzden söylenecek ekstra bir şey yok. Teşekkür ederim.
Evet, konuda kamuoyuna anladığım kadarıyla yansıdı. Son olarak şunu söylemek istiyorum.
Bizi bize bırakın. Biz hem sendika temsilcisi arkadaşlarımızla, hem işçilerimizle, hem memur arkadaşlarımızla Keşan Belediyesi'ni Allah'ın izniyle gayet iyi bir şekilde yönetmeye devam edeceğiz. Birkaç bir şey daha söylemek istiyorum bu konuda. Ortalık karıştırmak için tam anlaşma günleri, anlaşma zamanlarında böyle e, tarafların izni alınmadan, ki üç arkadaşımız da bunu söyledi zaten, tarafların izni alınmadan veya taraflardan muhatap alınmadan duyumlarla mı bu soru önergelerini veriyorlar, kamuoyuna soruyorum. Daha da işi ileriye götürüyorum. sekiz ay maaşlarını alamayan Keşan Belediyesi işçileri bugün itibariyle maaşlarını bir gün öncesinden yüzleri buradadır alıyorlar. Günlerce geriye dönük ikramiyelerini ve kıdem tazminatlarını alamayan arkadaşlar emekli olduklarından sonra en az bir hafta içinde emekli tazminatlarını alıyorlar. Allah aşkına elinizi ayağınızı bizim üzerimizden çekin. Siyasetinizi personeliniz üzerinden yapmayın. Yapmayın çünkü bu arkadaşlarımız evine ekmek götürme derdinde. Siyasetinizi lütfen meydanlarda ve partinizde yapın diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Duran Başkanım, sen bir şey söyleyecek misin bu konuda?
Şimdi tabii ben, başkan ben son birkaç şey söyleyeyim. Şimdi siyasete başkanlar aday olurken seçim meydanlarında bir vaatleri oluyor. Bu vaatlerini kiminle yapacak göreve geldikten sonra? Çalışanlarla yapacak. Çalışanlar da huzurlu maaşlarını düzgün alırsa, huzurlu olursa iş yapar. Bugün tem, temizlik işleri çevreyi güzel temizlerse, fen işleri, yolları şeyleri güzel yaparsa, e, işini rahat işe vermesi için bütün hakkını huzurlu şekilde gününde maaşını almaları lazım. Bizim bütün derdimiz çalışanlarımızın huzurunu sağlamak, vatandaşlarımıza verdiğimiz sözlerini, sözlerimizi yerine getirmek dönemimizde. Yine öyle çalışanlarımızla bir kavgamız var, abi kardeş gibi görüşmemiz öyle geçiyor. Öyle bir derdimiz yok bizim. Bunu milletimiz de bilsin, herkes bilsin, çalışanlarımız da biliyor. Beraber sahada beraberiz. Onun için öyle bizim bir derdimiz yok. Sendikalarla ilgili sendikayı değiştirin, yok şunu yapın. Ha bu var mı? Birçok yerde oluyor. Yönetimler değişiyor, sendikalar değişiyor ama bu çalışanların özgür iradeleriyle olur. Baskılı olmaz. Yani ben gidip istediğim kadar baskı yapayım. Geçmedikten, geçmedikten sonra sendika, ben onun sendikasını değiştirebilirim, değiştiremem. Böyle bir şey yapmak yasal bir şeyim de yok, hakkım da yok. Onların da zorları bir sendika değiştirme hakları yok. Onun için bizim öyle bir derdimiz de yok. Bizim bütün derdimiz bu beş yıl içinde verdiğimiz, vatandaşa verdiğimiz sözleri, vaatlerimizi yerine getirmek, onları yapmak. Çalışanlarımızı da huzurlu bir şekilde maaşları sağlamak, günlü günde maaşlarını ödemek, onların lokmalarını, evde lokmalarına yardımcı olmak. Bütün derdimiz budur. Öyle bir niyetimiz yok bizim. Sendika değiştirmek gibi.
Evet. Herkese çok teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Kamuoyunu aydınlattık herhalde ama şöyle toplantıyı kapamadan önce şunu da sormakta fayda var.
Ee, bir soru sorma şansınız var mı?
Ee, sizin bu konuda sorularınız varsa biz sorularınızı cevaplayabiliriz. Hem sendika temsilcilerimiz hem başkan yardımcıları olarak.
Benim bir sorum olacak müsaadenizle.
Buyurun Mehmet Bey.
Bedri Bey'e özellikle olacak. Birkaç hafta önce Keşan Belediyesi kompleksinin bahçesinde Keşan Belediyesi'nin yüz civarındaki memuru e, simit çay etkinliği düzenlediler öğlen vaktinde.
Evet.
Orada siz de vardınız ve Aladdin Bey de bulunuyordu. Hatta sizinle yaptığımız görüşmede ve Aladdin Bey'le yaptığımız görüşmede aynı masada bu konularla alakalı sıkıntılarınız olduğunu dile getirmiştiniz. Ama şimdi bugün bu toplantıyı düzenliyorsunuz. Bu konuyla alakalı
Şimdi arkadaşlar e, istek olabilir.
ne diyeceksiniz?
İstek ben seninle gel şu sendikaya geç diyebilirim. Diyebilirler ama baskı yapmak başka bir şey. O gün de ısrarla söyledim. Bu tepki mi diye sordunuz. Bu tepki değil. Biz belediyede çalışırken arkadaşlarımızla bazen bir ay görüşemiyoruz. Telefonla birkaç kere görüşüyoruz ama e, yüzle görüşemiyoruz. Bunun için öyle bir etkinlik yaptık. Bu etkinlikleri çoğaltacağız da. E, mesela fasulye e, ve pilav günü yapacağız. E, sizleri de davet edeceğiz. O gün başkanlarımı da davet etmiştim.
Bize davet evet.
Çay simide gelin diye. E, hatta beraberdik Yakup Bey'le e, yaylada, Erikli'de. Ben yetişeyim diye erken geldim. Onlar çalışmaya devam ettiler orada. Yani o gün de dedim, bir tepki değildi. Sadece birlik beraberliğimizi, dayanışmamızı güçlendirmek için yapılan bir etkinlikti.
Yani memurlar hiçbir şekilde tepki göstermek için bir araya gelmediler.
Yok, etkinlik yaptık. Sadece o birlik dayanışma ruhunu güçlendirmek için öyle bir etkinlik yaptık.
Anladım. Teşekkür ederim.
Evet, başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Evet, herkese çok teşekkür ediyoruz. Hepinize hayırlı günler diliyorum.